Aynı maddeden yapılmış X, Y, Z iletken tellerinin boyları ve kesit alanları şekilde verilmiştir. Buna göre tellerin dirençleri Rx, Ry ve Rz arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Aynı maddeden yapıldıkları için Rho önemli değil, boy bölü kesit alanına bakacağız. Yani 2L bölü 2S X için, 2L bölü S Y için, L bölü 2S de Z için alacak olursak buradaki değerleri sadeleştirdiğimizde L bölü S R dersek 2L bölü S 2R, L bölü 2S de buradan R bölü 2 olur. Yani Y büyük, X büyük, Z olacaktır. Cevabımız B seçeneğidir. X ve Y iletkenlerinin akım gerilim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre X, Y iletkenlerin seri bağlandığında eşdeğer direnci kaç ohm olur? Şimdi V bölü I R'yi verecek. Dolayısıyla birinci durumda 40 bölü 2'den 20. İkincisi ise 20 bölü 4'ten 5 olacak. Seri bağlandığına göre 20 artı 5. Çünkü seri bağlamada normal toplama yapıyorduk. Ve buradan toplamamız 25 ohm olur. Cevabımız E seçeneğidir. Şekildeki KL devre parçasında X direnci kaç ohm'dur? Şimdi buradan baktığımızda 8'in üzerinden 1 geçiyorsa 3 amperlik akım gelmiş. Buradan da 2 geçecek. Burada voltajlar eşit olacak. 8 çarpı 1'den yukarının voltajı 8 olur. Aşağının voltajı da 2 çarpı 3 artı x olacak. Burası da 6 artı 2x eşittir 8 olmalı. 2x eşittir buradan 2, x de 1 olmalı. Cevabımız A seçeneğidir. Şekildeki devrede K anahtarı açık iken ampermetrede okunan değer 6 amperdir. K anahtarı kapatılırsa ampermetrede okunan değer kaç amper olur? Şimdi açık iken burada paralel bağlı dirençler var. 6 ile 3 2'yi verecek. 2 ile 6 da seri bağlı 8'i verir. Ve ampermetrede okunan değer de burada 8 çarpı 6'dan, yani voltmetremiz 48 voltu göstermesi lazım. Pilimizin değeri de burada 48'dir. Sonra anahtarı kapattığımızda burası tamamen kısa devre olacaktır. Yani geriye sadece 6 ohmluk direnç kalacak. 48 eşittir buradan 6 çarpı I yaptığımızda I akımımız buradan 8 amperi gösterecektir. Cevabımız D seçeneğidir.
İç dirençleri önemsenmeyen üreteçlerle şekildeki devre kuruluyor.
Şekildeki devre parçasında I akımı geçtiğinde R direncinin gücü 27 watt oluyor. KL noktaları arasındaki potansiyel fark 12 volt olduğuna göre R direnci kaç ohm'dur? Şimdi KL noktaları arasındaki potansiyelimiz 12. Dolayısıyla V eşittir I çarpı R. 12 eşittir I çarpı 4'ten akımımız 3 amper. Devredeki akım 3 ampermiş. Güce baktığımızda I kare R güç demekti. Akımın karesi 3'ün karesi çarpı direncimiz R eşittir 27. R direncimiz buradan 3 olacak. Cevabımız D seçeneği. Şekildeki sonsuz uzunluktaki iletken ve düz telden geçen akım I'dir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi burada telden geçen akım manyetik alana sebep oluyordu. Tele ne kadar yakınsak manyetik alan o kadar büyüktü. Yani K noktasındaki manyetik alan L noktasından büyüktür. Doğru. K, L noktalarındaki manyetik alanların yönleri aynıdır. Hayır, burada L noktasında manyetik alan içeriye doğru, sağ el kuralıyla K noktasındaki manyetik alan dışarı doğru. Bu ifade yanlış. K noktasının tele olan uzaklığı artırıldığında K noktasındaki manyetik alan şiddeti azalır. Doğru, uzaklaştıkça azalıyor. Cevabımız C seçeneğidir. İç dirençleri önemsenmeyen üreteçler ve özdeş lambalarla şekildeki devre kuruluyor. K ve L lambalarının parlaklıkları eşit olduğuna göre üreteçlerin EMK'ları oranı kaçtır? Şimdi burada birinci durumda devreden K ve L'nin parlaklıklarının eşit olduğunu söylemiş. Şimdi demek ki bizim akımlarımız aynı çünkü dirençlerimiz de burada lambalar özdeş olduğu için aynı. Bu yüzden akımları sadeleştiriyoruz. Sonra devredeki toplam direnci yazalım burada. İkisi paralel bağlı R bölü 2. Buna seri bağlı R. Topladığımızda 3R bölü 2. Daha sonra buradaki dirençlerimiz de 2R. Ve burada piller ters bağlı. Epsilon 1 eksi epsilon 2 I çarpı 3R bölü 2. Daha sonra burada düz bağlılar. Epsilon 1 artı epsilon 2 I çarpı 2R. Sadeleştirdiğimizde buradaki 2 karşı tarafa zaten çarpım olarak geçecek. Ve burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda 4 epsilon 1 eksi 4 epsilon 2 3 epsilon 1 artı 3 epsilon 2. Buradan oranımız epsilon 1 bölü epsilon 2 oranı 7 çıkacak. Cevabımız D seçeneği. İç dirençleri önemsenmeyen üreteçlerle şekil 1 ve şekil 2'deki devreler kuruluyor. R direncinden geçen akım 2R direncinden geçen akımın 3 katı olduğuna göre epsilon 1 bölü epsilon 2 oranı nedir? Burada baktığımızda 2 tane pil var ve bu iki pil birbirlerine seri bağlı. Epsilon 1 artı epsilon 2 eşittir. R direncinden geçen akım I ise 2R direncinden geçen akım da bunun baktığımızda 3'te 1'i kadarmış. O zaman öncelikle 3i çarpı buradan geçen akımı 3i diyelim. R olsun. Diğer iki pil birbirlerine ters bağlılar ama akımın yönü epsilon 2'den çıkıyor. Demek ki epsilon 2 daha büyük. Eksi epsilon 1 i çarpı 2R yazalım. Daha sonra burada Birbirlerini oranlayıp içler dışlar çarpımı yaptığımızda 2 epsilon 1 artı 2 epsilon 2 eşittir 3 epsilon 2 eksi 3 tane epsilon 1. Burada düzenlediğimizde 5 tane epsilon 1 eşittir epsilon 2 olacak. Epsilon 1 bölü epsilon 2 oranı 1 bölü 5 olur. Cevabımız E. Bir demir çubuğa mıknatıslık özelliğini kazandırmak için işlemlerden hangileri yapılabilir? 3 tane durumla mıknatıslayabiliyorduk. Dokunma ile, sürtünme ile ve etkiyle. Çubuğu mıknatısa dokundurmak doğru. Çubuğu mıknatısa sürtmek doğru. Çubuğu ısıtmak hayır. Cevabımız B seçeneğidir. Şekildeki devrede X ve Y dirençlerinde eşit sürede açığa çıkan ısı enerjileri EX, EY'dir. Buna göre EX bölü EY oranı kaçtır? Şimdi devreye baktığımızda bütün dirençlerin birbirine paralel olduğunu görüyoruz. Paralelse bütün dirençler birbirine, o zaman üzerlerinden geçen akımlar da çarpımlarıyla beraber eşit olacak. Yani X'in üzerinden 3I akımı geçiyorsa burada 2R'nin üzerinden 3I, Y'nin üzerinden 2I akımı geçecek. Enerji I kare R T eşit sürede dediği için T'nin bir önemi yok. X için yazacak olursak X'in üzerinden geçen akım 3i'nin karesi çarpı direnci 2R bölü Y'nin üzerinden geçen akım 2i'nin karesi çarpı 3R. Burada gerekli işlemleri yaptığımızda 9 çarpı 4 bölü 4 çarpı 3 oranımız 3 bölü 2 olur. Cevabımız C seçeneğidir. İç direnci önemsenmeyen üreteç ve özdeş lambalarla şekildeki devre kuruluyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Toplam 4 lamba ışık verir demiş. Şimdi geldiğimizde kollara akım ayrılıyor ve bütün lambaların yandığını görüyoruz. Kısa devre yok. Bu ifade hatalı. L'nin ışık şiddeti M'ninkinden büyük müdür? Burada gelen akımlar en son L'nin üzerinden geçtiği için ana kol üzerinde en büyüktür. Doğru. M'nin parlaklığı K'nın 4 katı mıdır? Şimdi burada M ile K iki kol üstünde, iki paralel kol üzerinde. Yani M bir kol üstünde tek lambayken 2'ye akımı geçiyor. K'nın üzerinden de burada I akımı geçecektir. Dolayısıyla parlaklık I kare R olduğundan akımların karesini aldığımız için M'nin parlaklığı K'nınkinin 4 katıdır. Doğru. Cevabımız burada D seçeneğidir.